Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Sesim iyi mi? Sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Sesim iyi mi? Tamam. Bayağı bir uğraştım da giremedim. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bayağı bir uğraştım da giremedim. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ses ton yükselteyim mi? Nasıl yapalım? Şimdiki iyi mi? Hemen bir yayına bir like atalım. Evet arkadaşlar, yukarıda yazıyor 5000 Abonede yüzümü gösteriyorum. Artı Supercell Creator olduğum için 30 tane kostüm veriyorum.
Nasıl yapalım? Şimdiki iyi mi?
Ay. Şöyle.
Hemen bir yayına bir like atalım. Evet arkadaşlar, yukarıda yazıyor 5000 Abonede yüzümü gösteriyorum.
Artı Supercell Creator olduğum için 30 tane kostüm veriyorum. Artı Supercell Creator olduğum için 30. Şöyle. Artı Supercell Creator olduğum için 30 tane kostüm veriyorum. Artı Supercell Creator olduğum
Çok teşekkür ederim King Mommy. Ne yapacağım, BS'ye mi gireceğim? Şimdi onu bayağı uğraştım geçen gün. Bugün de denedim. Niyeyse o kabloyu telefonuma takıyorum. Bir de işte takıyorum, laptopa da takıyorum ama OBS'ten o görüntüyü alamıyorum. Anlamadım niye. Değişik.
Çok teşekkür ederim King Mommy. Ne yapacağım, BS'ye mi gireceğim? Şimdi onu bayağı uğraştım geçen gün. Bugün de denedim. Niyeyse o kabloyu telefonuma takıyorum. Bir de işte takıyorum, laptopa da takıyorum ama OBS'ten o görüntüyü alamıyorum. Anlamadım niye. Değişik. Çok teşekkür ederim King Mommy.
Gelin gelin, siz de gelin. Hepimiz YouTuber olalım.
Ne yapacağım, BS'ye mi gireceğim? Şimdi onu bayağı uğraştım geçen gün. Bugün de denedim. Niyeyse o kabloyu telefonuma takıyorum. Bir de
Evet arkadaşlar.
işte takıyorum, laptopa da takıyorum ama OBS'ten o görüntüyü alamıyorum. Anlamadım niye. Değişik.
Gelin gelin, siz de gelin.
Teşekkür ederim King Mommy.
Hepimiz YouTuber olalım.
Ne yapacağım, BS'ye mi gireceğim? Onu bayağı uğraştım geçen gün. Bugün de denedim. Neyse o kabloyu telefonuma takıyorum. Bir de
Evet arkadaşlar.
işte takıyorum, laptopa da takıyorum ama OBS'ten o görüntüyü alamıyorum. Anlamadım niye. Değişik. Gelin gelin, siz de gelin.
Evet, onlara bir o zaman şey yaptım işte. Mikrofon telefonu bağlayıp denemiştim. Laptopta OBS ayarlarını daha fazla iyi anlamadığımdan. O da olmayınca
Evet arkadaşlar.
telefonu Streamlabs yükledim. Oradan yapmaya çalıştım ama olmadı işte. Şimdiki laptop'tan bir şeyler yaptım hızlıca. Öyle.
Evet, onlara bir o zaman şey yaptım işte. Mikrofon telefonu bağlayıp denemiştim. Laptopta OBS anlamadım.
İyi mi sesim geliyor mu?
O da olmayınca telefonu Streamlabs yükledim.
Ses iyi mi?
Oradan yapmaya çalıştım ama olmadı işte. Şimdiki laptop'tan bir şeyler yaptım hızlıca. Öyle.
Anket mi yapsak? Anket.
Evet, onlara bir o zaman şey yaptım işte.
Anket.
Mikrofon telefonu bağlayıp denemiştim. Laptopta OBS anlamadım.
İyi mi sesim geliyor mu?
O da olmayınca telefonu Streamlabs yükledim.
Ses. Kendi canlı yayınıma giriyorum.
İyi mi? Oradan yapmaya çalıştım ama olmadı işte. Şimdiki laptop'tan bir şeyler yaptım hızlıca. Öyle.
Anket mi yapsak? Anket.
Evet, onlara
Anket.
mikrofon telefonu bağlayıp denemiştim. Laptopta OBS
İyi mi sesim geliyor mu? Ses.
olmayınca telefonu Streamlabs İyi mi?
Kendi canlı yayınıma giriyorum.
Oradan yapmaya çalıştım ama olmadı işte. Şimdiki laptop'tan bir şeyler yaptım hızlıca. Öyle.
Anket mi yapsak? Anket. Anket. Ya ilk defa açıyorum herhalde.
Mit Listerine.
Bilmiyorum. <sighs> Alışmam lazım.
Neu Listerine.
Ya ilk defa açıyorum herhalde.
Mit Listerine.
<sighs> Alışmam lazım.
Neu Listerine.
Ya ilk defa açıyorum herhalde.
Mit Listerine.
Beğenmeyen kim? Bilmiyorum ki. Beğenmeyen
Neu Listerine.
arkadaşlarımdan biri olabilir. Evet, yazdı şu an bana. Bilmiyorum, hadi bakalım. Of. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aranızda bilen var mı o kabloyla Brawl Stars oynama şeyini?
Beğenmeyen kim? Bilmiyorum ki. Ben arkadaşlarımdan biri olabilir. Evet, yazdı şu an bana.
Onur abi biliyorum da işte bilen yok, bilmiyorum, ben de anlamadım. YouTube'dan bakıyorum, düzgün video yapan olmamış. Hep kablosuz deneyen filan olmuş. Anlamadım ki kabloyu OBS'e bağlayamıyorum.
Onur abi biliyorum işte. İnternet yok, bilmiyorum ben.
Teşekkür ederim King Mami abi.
Bekliyorum, düzgün video yapamıyorum.
Engin abiye işte soracaktım.
Kablosuz deneyemedim.
Görmedi mi chatte bilmiyorum. Yani cevaplamamıştı. Sonra ben de fazla şey yapmadım da sorarım bugün.
Teşekkür ederim King Mami abi. Engin abi işte soracaktım. Görmedi mi chatte bilmiyorum yani cevaplamamış.
Orijinal işte dedim ya.
Şey yapmadım da sorarım.
Şu anket işini yapamadım. Canlı sohbet uymayı ihmal etmeyin. Tamam, ben kuramadım demin anket. Ha, kurmuşum. Pardon.
Orijinal işte dedim ya. Anket işini yapamadım. Canlı sohbet. Uyumayı ihmal etmeyin. Kuramadım demin anket. Ha, kurmuşum. Pardon.
Efendim sen de, tamam, seni görmezse ben ona yazarım. Efendim ama sende BS var mı? BS yaptım oğlum, anket yok yüklüyüm. Güzel olur. Hem beraber de yayın yapabiliyoruz aynı anda. Yani ben mesela canlı yayın başlamadan önce birisine bir kanalı ekleyebilirdim böyle. Yan yana oluyor herhalde. Bilmiyorum tam olarak nasıl da. Güzel olur aslında. Siz de gelin. <laughs> Evet arkadaşlar, kim yani 9 kişiyiz.
Hem beraber de yayın yapabiliyoruz aynı anda.
Bottur herhalde onda. Bot varsa bilmiyorum.
Ben mesela canlı yayın başlamadan önce kanal ekleyebilirdim böyle.
Dur ben PUBG isteğini kabul edeyim. Konuşuruz bir ara.
Yan yana oluyor herhalde. Bilmiyorum tam olarak nasıl da. Güzel olur aslında. Siz de gelin. Evet arkadaşlar, kim 9 kişiyiz. Bottur herhalde onlar. Bot varsa. Dur ben PUBG seni kabul edeyim. Konuşuruz.
Evet, hemen bir like atarsanız. Bot yok da bilmiyorum ki. Yeni gelenler chat'e isminizi yazabilirsiniz veya bir şey yazabilirsiniz. Kanalıma abone de olabilirsiniz. Öf, enerji yok ki. İstediğim enerjiyi alamadım. Çok, çok heyecanlıyım da biraz. Biraz heyecanlıyım yani.
Yeni gelenler chat'e isminizi yazabilirsiniz veya bir şey yazabilirsiniz.
Umarım abone olabilirsiniz. Enerji yok ki. Enerji yalan. Yok, çok heyecanlıyım da biraz. Biraz heyecanlıyım yani.
<laughs> King Mami abi biliyorum da işte dediğim gibi nasıl yani ekrana gelmiyor yani. Buradan
Çok heyecanlıyım.
girsem bile, buradan mı girsem acaba? Buradan gireyim mi?
King Mami biliyorum da işte dediğim gibi nasıl yani
<laughs> Hayır ama enerji Onur abi çok düşük spam atarsam bayağı kişi gelir.
girsem bile
Olur. Herkes spam atabilir istediği gibi.
buradan mı girsem acaba?
Hatta spam atın. Çok iyi olur.
Buradan gireyim mi?
Ne yapabiliriz?
Hayır ama enerji Onur abi çok düşük spam atarsa
BlueStacks'ten aslında açabilirim de kötü oynarım yani.
olur.
BlueStacks'ten.
Hatta spam atın.
Buradan hiç alışkın değilim. Telefondan iyiyim de. King Mami abi keşke de. Çok teşekkür ederim düşündüğün için ama maalesef işte daha ya Shorts üzerinden 3 milyon görüntü 3 milyon görüntülenme lazım.
BlueStacks'ten aslında açabilirim de kötü oynuyor.
Ya da normal videodan 4000 4000 mi 3000 mi ne, yine aynı görüntülenme lazım para kazanmayı aktifleştirmem için.
Telefondan. Keşke de çok teşekkür ederim düşündüğün için ama maalesef işte daha ya Shorts üzerinden 3 milyon görüntü 3 milyon görüntülenme lazım.
Yok yok Onur abi, ondan alakası yok. Yaşım yetiyor. Zaten ben kanal doğrulamasını falan yaptım her şeyi. Yoksa zaten canlı yayın açamazdım.
Ya da normal videodan 4000 4000 mi 3000 yine aynı görüntülenme lazım para kazanmayı aktifleştirmem için.
İşte para kazanmayı aktifleştirmem lazım onun için. Sonra daha reklam şeylerine falan. Hatta göstereyim diyeceğim size aslında.
Yok yok Onur abi onunla alakası yok, yaşım yetiyor.
Bilmiyorum da sen oyna yeter.
Zaten ben kanal doğrulamasını falan yaptım her şey. Yoksa zaten canlı yayın açamazdım. İşte para kazanmayı aktifleştirmem lazım onun için.
Aynen onu bir shorts videolarım niyeyse bir gidin bakın, bir 20-25 tane video atıyorum ne zamandır.
Sonra daha reklam şeyleri falan. Hatta göstereyim size.
Yani atabildiğim kadar, yani hepsi benim değil tabi, açık olayım, burada çalıyorum bayağı bir videoda ama.
Bilmiyorum da
Hadi lan CPM, hoş geldin CPM M Player 1.
aynen onu bir shorts videolarım niyeyse bir gidin bakın bir 20-25 tane video atıyorum ne zamandır.
Oyna millet gelsin.
Yani atabildiğim kadar yani hepsi benim değil tabii.
O zaman
Açık olayım burada çalıyorum bayağı bir videoda.
CPM M Player hadi lan demişsin.
Hadi lan hoş geldin CPM M Player 1.
Neye hadi lan?
Oynamıyor.
Onur abi, o zaman yayını kapatıp bir BlueStacks'ten gireyim mi? Yeniden açarım.
ZPMM Player hadi lan.
Öyle mi yapalım yoksa böyle yok ya.
Neye hadi lan?
O zaman ben bir yayını kapatayım. Hemen açarım, BlueStacks'ten oynarız. Yani BlueStacks'ten oynarım. Öyle olabilir yani.
O zaman yayını kapatıp bir BlueStacks'ten gireyim mi? Yeniden açarım.
Tamam mı? Öyle yapayım mı?
Öyle mi yapalım olabilir yani.
Siz de bir Tamam, o zaman ben bir kapatayım.
Tamam mı? Öyle yapayım mı?
Hadi kendinize çok çok iyi bakın.
Siz de
Kalpler için teşekkür ederim kim atıyorsa. İyi günler. Hemen açıyorum.